Sizin bir açıklamanız var. Depremde ölenler resmi sayıların iki katı demişsiniz. Halk TV'de yapmışsınız bu lider masasında bu konuşmayı. Konuta gireceğim ama öncelikle neye göre bu açıklamayı yaptınız? Şöyle demişsiniz burada, deprem bölgesinde bu kanaat çok yaygın. Gittiğimiz yerlerde o ilin ya da ilçenin mezar sayılarına bakılıyor. Muhtarlardan bilgiler alınıyor, kaç kişi defnedildiğine dair. Bir de açıklanan sayılara bakıyorsunuz, arada uçurum var. Sayıların yaklaşık olarak açıklananın iki katı olabileceğine dair yaygın bir kanaat var demişsiniz.
Evet.
Nedir bu?
Ben deprem bölgesine çok gittim, uzun süre kaldım. Dolayısıyla oradaki nabzı yakından tuttum. Gittiğimiz her ilde arkadaşlarımızın tespiti açıklanan resmi rakamların gerçek vefat sayısının oldukça altında olduğu yönünde. Yani bunu nereden biliyorlar? Bir, muhtarları turlayabiliyorlar. Yani muhtarlar çünkü kendi köylerinde defnedilen insanların sayısını biliyor. Yani her muhtara sorduğunuzda sizin köyde kaç cenaze vardı diye muhtar bilir. Yani 18'ler, 23'ler, 100'ler der der. Mesela ben Şenköy'e gittim. Yaylada Şenköy, Hatay.
Anneannemin köyüdür.
Öyle mi? Ha.
Ben Hataylı, Antakyalıyım.
Çok güzel yer. Gerçi köy depremden etkilenmemiş ama o köylü olup da Hatay'ın başka bölgelerinde vefat edenleri köyün mezarlığına defnetmişler. Bizim de bir il başkan yardımcımız vardı, maalesef vefat etti ailesi o köyden. Ve mesela oradaki o köyün mezarlığında bir tarafında yaklaşık 100 kadar, diğer tarafında da 200 kadar defnedilmiş cenaze vardı. Ve o muhtara sorduğunuzda nokta atış söylüyor.
Kimliği belirsiz mi?
Küsuratıyla söylüyor şu kadar diye. Dolayısıyla ne oluyor? Bu depremin olduğu illerde köylerin muhtarlarına soruluyor. Ya da şehir merkezlerindeki mezarlıkların yöneticilerine ya da mezarlık çalışanlarına soruluyor. Yani depremden sonra kaç kişi defnetti? Zaten topu topu 2 haftalık bir süre bu yani ağırlıklı olarak cenazeler 2 haftada geldi. Ve her ilde ama her ilde bu sorduğunuz sayıları şöyle alt alta topladığınızda resmi rakamların en az iki misli sayılar çıkıyor. Pandemide de yaptılar biliyorsunuz. Pandemide de vefat sayılarının olduğunun altında gösterdiler. Hatta sırf bu ortaya çıkmasın diye TÜİK ölüm istatistiklerini 2-3 sene geciktirdikten sonra daha yeni yayınladı. Ve ölüm istatistiklerinde de ortaya çıktı ki her sene Türkiye'de hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı belli miktarda giderken pandemi yıllarında burada çok ciddi sıçrama var. Ve o sıçramayı hesap ettiğinizde Bu sıçramanın rakamı pandemide vefat eden sayısının çok üzerinde. Demek ki pandemiyle ilgili de gerçek ölümler gizlenmiş vatandaştan. Bu ortaya çıktı yani. TÜİK durdu durdu <laughs> 2 hafta önce açıklayınca bu ortaya çıktı. Tabii pandemi artık geride kaldığı için kamuoyunun ilgisi de çok o tarafa bakmıyor. Yani dolayısıyla bu depremde de muhtemelen böyle gidecek gidecek en sonunda gerçek rakamlar bir noktada ortaya çıkacak ama deprem gündemden düştükten sonra çıkacak. Bunlar yanlış şeyler. Yani 50 bin vatandaşımız hayatını kaybetti diyorlar. Bu çok büyük sayı. 100 bin de çok büyük sayı. Yani 50 bin açıklayınca depremi siz olduğundan daha az hasarlı bir deprem mi göstereceksiniz? Yani 100 bin yerine 50 bin vefat dediğinizde insanların morali mi düzelecek? Ne yapmaya çalışıyorsunuz yani? Neyi kimden gizlemeye çalışıyorsunuz? Neyse açık açık çıkın. Evet şu kadar vefat vardı, bu kadar vatandaşımız hayatını kaybetmiştir diye açıklayın. Zaten 50 bin bile çok büyük sayı. Artık belli bir sayı geçtikten sonra 50 bin, 100 bin. Yani sadece maalesef sayılara dönüyor iş. Halbuki her bir kayıp bir can. Yani 50 bin değil 50 kişi ölmüş olsa 50 kişinin her biri bir can. Her hayatını kaybeden ya birisinin annesi, ya birisinin babası, ya birisinin kardeşi, ya birisinin evladı. Yani bunların hepsi can. Dolayısıyla bu çok çok yanlış. Böyle gerçeği örtmek, gizlemek, TÜİK'in enflasyonun üzerine örttüğü gibi depremde de hayatını kaybeden insanların sayısının üzerine örtmek yanlış bir iş yani.